Talebelerim, bugün size anlatmak istediğim konu papa seçimi. Yakın zamanda dünya gündemini bir hayli meşgul edecek olan bu papa seçimi nasıl yapılır konusundan bahsetmek istiyorum. Bir papa öldüğü zaman Vatikan'ın Katolik Kilisesi'nin yönetimi Kardinaller Koleji'ne geçer. Kardinaller Vatikan'ın yetkili kişileridir. Dünyanın değişik değişik yerlerinden gelirler. Papalık makamı boşalınca kardinaller Vatikan'da toplantılar düzenlemeye başlarlar ve bir konklav, conclave, bir çeşit konsey düzenlerler. Peki Latince olan konklav kelimesi ne demektir? Nereden gelir? Anahtarla kilitlenmiş demektir. Birazdan seçimin ayrıntılarını anlatınca bu kelimeyi daha iyi anlayacaksınız zaten. Seçimlerde seksen yaşın üzerindeki kardinallerin oy kullanma hakkı yoktur. Oy kullanacak kardinaller konklav için Sistine Şapeli'ne giderler ve kapıları kapatılır, kilitlenir, mühürlenir. Az önce konklav kelimesi için anahtarla kilitlenmiş demiştim. Ve muhakkak gizlilik yemini ederler. Kapılar kapandıktan sonra bu seçim bazen saatler, bazen günler, bazense aylar sürebilir. Burada esas olan kardinallerin kendi başına kalması, konsantre olmasıdır. Yani kendi başlarına kalıp dünya hayatından soyutlanacaklar ki sözüm ona kutsal ruh, yani Ruhül Kudüs'ten onlara bir işaret gelsin. Bu işaretin ne kadar zamanda geleceği belli değildir. Muamma tabii. Burada gizli oylama sistemi vardır. Önce dua ederler, sonra oy kullanırlar. Adaylardan biri oyların üçte ikisini alana kadar oylama devam eder ısrarlı bir şekilde. Oylamaların sonuçları görevli kardinaller tarafından kayda geçer. Üçte iki çoğunluk sağlanmazsa bacadan gri bir duman çıkarılır. Burada oy pusulaları gri duman çıkarsın diye özel kimyasal bir karışımla bir sobada yakılır. Nihayetinde bir kardinal oyların üçte ikisini alınca ne olur? Kardinaller Koleji'nin başı kendisine seçimi kabul ediyor musun der. Şayet kabul ederse seçilen kişi orijinal ismini terk eder ve kendisine bir isim seçer. Bildiğiniz gibi talebelerim, Hazreti İsa'nın annesi ve soyu da aslen Yahudiydi.
on iki havari de Yahudi asıllıydı. İşte genellikle kardinaller bu havari isimlerinden alırlar. Ayrıca kilise babası dediğimiz Hristiyanlıkta önemli işler yapmış olan efendim Hristiyan tarikat liderlerinin isimlerini de alırlar. Ve daha önce de size anlattığım gibi hayatlarını isimlerini aldıkları kişiye benzer o ruhta yaşamaya çalışırlar. Son seçilen papalardan bir tanesi hatırlarsınız bir tarikat isminin mezhep kurucusunun adını almıştı. Kimden bahsediyorum? Papa Benedict. Bir başkası ise ilk dönem kilise babalarından olan Aziz Paul'un ismini almıştı. Mesela şu anki Papa Franciscus, gerçek adı Jorge Mario Bergoglio öyleydi. Papa seçilince kendisine Francis ismini aldı. Yani bu şekilde isim alırlar. Onu da anlatmak istedim size. Seçime dönersek isimden sonra ne olur? Seçilen kişi Aziz Petrus Bazilikası'nın balkonuna çıkmadan önce papalık kıyafetlerini giyer. Bu defa dünyaya yeni bir papanın seçildiğini bildirmek için beyaz bir duman çıkar. Yeni papa dışarı çıkıp Roma şehri ve tüm dünyayı kutsamadan önce Aziz Petrus Bazilikası, Aziz Petrus'un balkonundan Habemus Papam,
Habemus Papam.
Habemus Papam, bir papamız var diye duyurulur. Bu seçim konusunda konuşulması gereken başka konular da var aslında. Dinsel görüntü olarak Papa'nın böyle seçildiği söylense dahi aslında Papa seçimi entrikalarla doludur. Seçimi kutsal ruhun işaretini yönlendirdiği anlatılır fakat seçimlerde siyasetçilerin, lobilerin, çeşitli yapıların her zaman parmağı olur. Bunu da unutmayın. Bir de kardinaller çoğu zaman Papa kendi milletinden olsun isterler aslında. Yani inanç bakımından Papa'yı Ruhül Kudüs'ün işaretiyle kardinaller seçse de dünya üstünde bir milyardan fazla insanda söz sahibi olacak, kendine ait bankaları olan, uluslararası arenada etkin rol oynayan kurumsal bir yapının seçimleri öyle zannedildiği gibi basit değildir. Bu belki de dünyanın en entrikalı seçimidir. Papalık seçimlerini daha iyi anlayabilmek için aslında kardinalleri de tanımak lazım. Kardinallerin hepsinin bir görevi vardır. Bu papalık seçiminde ikili ilişkiler, yabancı ülkelerle görüşmeler, daha önce yapılan görevler çok mühimdir. Çünkü Vatikan aynı zamanda bir devlet.
Kardinallerden kimileri para işlerinden, kimileri dünyanın değişik yerlerindeki papaz, efendim ruhban atamalarından görevlidir, ondan sorumludur. Kimileri dinler, başka inançlardan sorumludur. Bakın burayı vurguluyorum. Neredeyse bin beş yüz yıllık bir kurumdan bahsediyoruz. Bütün Katoliklerin nüfus, tapu kayıtlarını, evlilik belgelerini düzenleyen çok önemli bir kurum. Bu arada talebelerim, seçilecek olan Papa'nın bir özelliği de Roma Başpiskoposu olmasıdır. Her ne kadar bu seçim gizlilik içinde yapılsa da bir günde veya birkaç ayda gibi gözükse de aslında bu süreç hem çok uzun hem çok kısadır. Katolik Kilisesi aslında Papa'yı seçtiğinin ertesi günü eğer Papa ölürse onun yerine kimi seçmeliyiz diye düşünmüyor olamaz. Çünkü Kardinaller Koleji'nin eskiden beri bir B planı vardır. Sizce de öyle değil mi zaten? Yine bu basit gözüken ama derin ilişkilere sahip tehlikeli kurum bu önemli seçimlerden kutsal ruh, Tanrı'nın oğlu Yeşua yapıyor gibi söylese de aslında bu seçim az önce de söylediğim gibi ülkeler, krallar, lobiler, mistik köklü Hristiyan tarikatları bu seçimlerde çok etkilidir. Fransiskenler, Dominikenler, Cizvitler, Opus Dei en etkili olanlardan bazılarıdır. Onlar sadece bir başpiskopos seçmekle kalmazlar. Aynı zamanda ekiplerini ve ruhban yapılanmalarını, dünya görüşlerini seçerler. O noktada bu seçim çok mücadeleli olur. Biliyorsunuz herkes eşittir fakat bazıları daha eşittir. Geçmişe dönük incelediğimizde bu kardinaller ve papalar siyasetçiler, krallar ve liderlerin aşırı etkisinde kalmışlardır. Hatta öyle ki papalık tarihinde yönetim merkezi birkaç kere yer değiştirmişti. Kimi zaman Vatikan'da, kimi zaman Lateran'da yönetildi Hristiyan Katolik dünya. Bazı dönemlerde neredeyse babadan oğula, efendim amca yeğen gibi iç hanedanlıklar olmuştur. Böyle dönemler de vardı. Son yüzyıldaysa bazı değişiklikler oldu. Seçimlerde siyasi görüşler ve politikacılar etkin söz sahibi olmaya başladılar. Mesela şimdi aklıma geldi, söyleyeyim. Bazılarının unvanı Hitler'in papası bile olmuştur veya öyle anılmıştır.
İlginçtir. Papalığın, kardinallerin yolu dünya başkenti İstanbul'dan da geçmese olmazdı. Bugün İstanbul'da Kardinal Roncalli diye bir sokak vardır. Kardinal Roncalli kamuoyunda Türk dostu papa olarak geçer. Roncalli İstanbul'da Katolik Kilisesi'nin kardinaliydi. Sonradan papa seçildi. Celal Bayar'la sıkı dost olduğu yirmi yedi Mayıs idamlarında Milli Birlik Komitesi'ne bir uyarı mektubu yazdı. Bu yüzden Celal Bayar'ın idamının gerçekleşmediği hem Türk hem dünya kamuoyu tarafından gayet iyi bilinir. Ayrıca bu kardinaller arasından seçilecek bir papaya dışarıdan etkili başka bir güç de sanayi ve ilaç lobileridir. Peki neden böyle? Çünkü Katolik Hristiyanlıkta doğum kontrolü, prezervatif veya ona benzer ilaç kullanımı yasak. Papa'nın bu ve buna benzer kritik konulardaki kararlarından, onun iki dudağının arasından çıkacak kelimelerden, sözlerden bir milyardan fazla insan etkilenir. Size de tavsiye ediyorum. Bu da benzer konuları siz de araştırın. Bir başka önemli hadise de efendim kardinaller bir günde kardinal olmuyor malum. Çok uzun süreçlerden geçiyorlar. Ortalama yaşlarının da altmış altmış beş olduğunu düşünürsek onlar kiliseye bağlı ve bağışladıkları hayatlarını Katolisizm içerisindeki dinsel mezhepsel görüşler içerisinde sürdürürler. Yani birer ekolün temsilcisidirler. Bu seçimlerde böylece Dominikenler, Milanolu Cizvitler, Fransiskenler ve son dönemde Opus Dei çok etkili olmuştur. Sonra talebelerim, bildiğiniz gibi Katolisizmde herkes eşittir. Fakat bazıları daha eşittir. Siz bin beş yüz senelik Katolik Hristiyan tarihinde siyahi bir papa duydunuz mu mesela? Demek ki bazı konular gözüktüğü gibi değil. İşin tuhaf tarafı en az Katolik Hristiyan şaşırtıcı ki Avrupa'da. Avrupa'da daha önce de söylediğim gibi Hristiyanlık her gün kan kaybediyor. Kiliseler bomboştur diyebiliriz. Hatta ben de Avrupa'ya gittiğim zaman görüyorum, dikkatimi de çekiyor. Oysa en fazla nüfus son yüzyılda Amerika kıtasında olmuş ve bilhassa Latin Amerika kiliseye bağlılığı konusunda adeta rüştünü ispatlamıştır. Buna rağmen sadece bir tek papa çıkarabilmiştir. Asya, Afrika ve diğer kıtalar lobicilikte bir hayli geri kaldılar.
Bunlara ek olarak devletler ve istihbarat teşkilatları papalığın ve kardinallerin canını okumuşlardır. Özellikle Amerika ve Hollywood bazı konuları en derin noktalarına kadar işlemiş, dünyaya yaymıştır. Spotlight isimli bir filmle başlayan bu kirli çamaşırları ortaya dökme sevdası daha öncesinde de Baba filmiyle birlikte cinsel sapkınlıkların, sapıklıkların ortaya dökülmesi, kardinallerin kirli para ilişkisi ağını, ayrıntısını dünyaya bir güzel yaymıştır. Özellikle cinsellik üzerine açılan davalar, Vatikan'ın bunu kabul etmek zorunda kalması, iki yüz milyar dolardan fazla sadece Amerika'da tazminat ödemek zorunda kalması, pek çok papazın istifa etmesi hem Vatikan hem de ulusal mahkemelerde yargılanmasına ve ceza almasına sebep olmuştur. Tabii ki böyle bir güç, böyle bir kudret karşısında en büyük direnci kim göstermiştir dersiniz? Ben söyleyeyim. Protestan görüş göstermiştir. Yine antisemitizm de önemli bir fikri ve teolojik sorundur bu açıdan. Başka bir noktaysa kardinallerin büyük bir kısmı dünyanın değişik yerlerinde görev yapsa da, yani bu konuyu biraz açayım. Afrika, Asya, Amerika kıtasında veya herhangi bir yerden sorumlu kardinal olsa da zannetmeyin ki o oralıdır. Bir siyahi kardinal mesela Rus Hristiyanlardan sorumlu olabilir. Bir beyaz kardinal de Afrika Hristiyanlarından sorumlu olabilir. Nitekim illa o bölgenin insanı olmasına gerek yoktur. Ama bazı papalar kardinallikten papalığa geçtiklerinde bir nevi ekip olarak geçtikleri için, yani papa kendine bağlı kardinallerle Katolik dünyayı yönetmeye başlayacağı için sağlığında önem verdiği kardinalleri yaşarken bir nevi işaret eder. Kendine bir şey olunca o kişilerin seçilmesini tavsiye eder, fısıldar. Belki de doğru kelime bu. Diğer kardinaller de bunu icraatlarıyla görürler, fark ederler. Papalar bazı kardinalleri sırdaşı gibi yanında taşır, bazılarını da kritik yerlere atar. yüz seçimden doksan beşinde bu tavsiyeler, eğer papa aniden ölmemişse tabii, çok etkili olmuştur. Başka bir kritik konu papaların yüzüğüdür. Papaların pek önemli değil zannedilen ama çok önemli yüzükleri vardır. Bu yüzüklerin içerisinde kendileri için önemli sırlar vardır. Benim daha önce anlattığım In Pectore yani gizli kardinal videomu izlerseniz, ki izleyin, orada daha fazla detay göreceksiniz. Papa öldükten sonra kırılan bu yüzüğün içerisinde önemli sırlar vardır.
Bu arada iki kişinin bildiği de sır değildir zaten. Seçimlerde rol oynayan iki önemli kardinal vardır. Bu kardinallerden bir tanesi egzorsizmden, diğeri engizisyondan sorumludur. Daha önce papa seçilen kardinallere baktığınızda bu söylediğim önemli ayrıntıyı görürsünüz. Başka bir ilginç konu, seçim için kapılar kilitleniyor dedim az önce. Bu kapanma esnasında belli yaşın üstündeki kardinaller bu seçime katılamazlar. Bunun bir sebebinin de yaşlılık, akli melekelerin yetersizleşmesi olduğu söylenir. Ayrıca başka bir ilginç bilgi daha vereyim. Kadın Papa John meselesi vardır. Bu da önemli. Bir kadının papa seçildiği, sonra hamile kaldığı, doğurması üzerine taşlanarak öldürüldüğü, papalar listesinden çıkarıldığı tarih kitaplarında yazar ve anlatılır. Bununla ilgili yüzlerce makale ve kitap vardır. Siz de araştırın bu konuyu. Katolik Kilisesi bu konuyu reddetse de, gündeme gelmesinden hoşlanmasa da pek çok bilimsel yayın yapılmıştır bu konuda. Genelde bu yayınları da Protestan asıllı yazar ve bilim adamları yapmıştır. Kanıt olarak da papaların, kardinallerin papa seçildikten sonra oturdukları bir sandalye ve dönemle ilgili kayıtlar gösterilir. Burası çok enteresan. Sandalyenin görseli internet ortamında var. Bugün Avrupa'da bir müzede duruyor. Seçimden sonra sandalyedeki delikten, delikli bir sandalye bu. Sandalyedeki delikten papa seçilen kardinallerin testisleri kontrol edilir. Kontrol edildikten sonra testiculos abetet bene pendentes veya duo testis bene benedate denir. Yani sarkan iki adet mükemmel testis var diye bağırıldığı anlatılır. Burada kasıt bu kişinin tam bir erkek olduğunu anlatmaktır. Bu konuyla ilgili de bir film var. Kadın Papa John, Pope John. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, sonuç olarak papalık köklü ve tehlikeli bir kurum. Kendisi bir devlet olan, bankası olan, bir anda bir milyardan fazla insanı harekete geçirebilecek güçte, kendi muhafızları, kendi askeri gücü olan, dünyanın her yerinde operasyon kabiliyetine sahip, binlerce fanatiği bulunan bir kurumdan bahsederken fazla da ileri geri konuşmaya gerek yok. Bu kurum sizin tahmininizden çok daha güçlüdür. Hatta Türkiye ve dünyanın farklı ülkelerindeki cemaat ve tarikatları bile etkilemiş, başlarına kendine sadık gizli Hristiyanları koyabilecek kadar ileri gitmiştir.
Bu videoyu çektikten sonra belki Katolik dünyasındaki Hristiyanlardan değil de inanın, emin olun Müslümanların içerisindeki gizli Hristiyanlardan, münafıklardan, dönme ve gizli papazlardan tepki göreceğim. Fakat ben her zaman doğru ve hakikatin yanında olmaya çalıştım. Kanıtsız ve belgesiz de konuşmamak lazım. İnsanları ve inançlarını da çok fazla sorgulamamak gerekir. Herkes kendi inancını yaşamakta özgürdür. İslam'da ruhban sınıfı olmadığı için bizim değerlerimizle papalığı değerlendirmek tam olarak mümkün değildir. Sonuç olarak şüphesiz her şeyin doğrusunu Allah bilir ve Allah katında din İslam'dır.
A Dio non se lo compra, Dio è gratuito, tutto gratuitamente. Noi non possiamo ripagarlo, ma quando perdoniamo il fratello, la sorella, lo imitiamo. Perdonare non è dunque una buona azione che si può fare o non fare. Perdonare è una